Karatay Belediyesi tarafından dördüncüsü düzenlenen Lavanta Günleri, 3 gün boyunca vatandaşları lavantanın büyüleyici atmosferiyle buluşturdu. Festival süresince ziyaretçiler Karaarslan Mahallesi'ndeki Türkiye'nin en büyük lavanta tarlasında yürüyüş yaptı, standları gezdi. Çocuklar ise etkinliklerde doyasıya eğlendi. Konya başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanından gelen misafirler Karatay'ın bu özel etkinliğine yoğun ilgi gösterdi. Ziyaretçiler organizasyonun her detayındaki emeği takdir ederek memnuniyetlerini dile getirdi. Karatay'a ayrı bir renk katan etkinlik için Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca ve emeği geçen herkese teşekkür etti.
Lavanta bahçeleri ilk defa görüyoruz. Evet, Konya çok güzel bir yer. Buradaki belediyeye gerçekten teşekkür ederiz.
Almanya'da yaşıyorum. Tatil için geldik. Çok hoşuma gitti. Böyle Konya'mızda böyle bir güzelliğin olduğunu bilmiyordum.
Belediyelerin çalışması nasıl olurmuş gelsin diğer belediyeler de görsünler burada. Biz İzmir'den geliyoruz. İyi ki de gelmişiz böyle bir lavanta şenliğine. Şans oldu bizim için de.
Çok güzel bir yer, çok beğendik. Hasan Kılca Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Gezdik, dolaştık. Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Karatay Lavanta Günleri sadece Türkiye'nin dört bir yanından değil, dost ve kardeş ülkelerden gelen misafirleriyle de uluslararası bir buluşmaya dönüştü. Etkinlik kapsamında Kazakistan Cumhuriyeti Türkistan Eyaleti Sauran İlçe Belediye Başkanı Danışmanı da festivale katıldı.
Biz saygıdeğer başkanımız Hasan Kılca başkanımızın bu lavanta festivali daha da gerçekleşecek, inşallah devam olacak diye ümit ediyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Tatlısu Belediye Başkanı Ahmet Hayri Orçan da festivale katılarak kardeşlik mesajları verdi.
Lavanta huzurun, kardeşliğin, sevginin, dostluğun sembolü. Bu sembolü en güzel şekilde yansıtan Karatay Belediye Başkanı ekibi ve siz değerli Karataylılara, Konyalılara en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Huzur ve kardeşlik hep beraber olsun.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca ise Karatay Lavanta Günlerine gösterilen yoğun ilgiden büyük memnuniyet duyduklarını kaydetti.
Konya'mızı, Karatay'ımızı güzelleştirmeye devam ediyoruz. Her şey vatandaşlarımız için, her şey bu güzel çocuklarımız için. Ben hepinize buraya kadar teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum.